Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Osman Gazi oynuyoruz. Yanımda Elif de var. Elif.
Şu anda tokalarıma ses çıkartıyorum.
Evet, ilk bölüme başlıyoruz. Bu daha iyi galiba. Bak çünkü daha iyi şeyler var. Ne bu, internetli mi? What? Wi-Fi aç. Bir sürü reklam çıkar şimdi. Elif çıkartma ses.
Tamam.
Tamam, şimdi bu yürüme koşma galiba. Ne biçim koşuyoruz lan? Çadıra gitmeli, sandığı açmalısın. Çadıra gidiyoruz.
Bakalım çadırı beğenecek miyim?
Çadır bak bu.
Buranın içi mi?
Evet.
Güzel bir duvarları ama bir sürü halı var. Hiç beğenmedim.
Sandığı açtık. Evet arkadaşlar. Dışarı çıkmalı ve korkulukla talim yapmalısın. Ya bu ne biçim bir koşu lan? Bu tekme. Yo, bu zıplama.
Tekme nasıl?
Oo bak bu zıplama. Şu ayak şeyi. Şu botlar yuvarlanma. Normalde ne? Normalde bir şey değil. Şu kılıç kılıç olan. Şu diğer ayak ne? Diğer ayakta bir şey olmuyor. Şu da kalkan, kalkan da kalkan.
Hangi? Kalkan kalkan.
Neyse, kılıçla vuracağız şimdi. Hop.
Bu mu korkuluk?
Yallah. Evet bak.
Hiç korkunç değil ki.
Tamam, bu bitti. Kırıl köpek. Hua. Hua. Şimdi bu şey. Şöyle tam ortadan. Tamam, bu da bitti. Şimdi bunu değil. Bunu değiştir.
Sesi ne güzelmiş.
Nasıl şey yapılıyor la? Ha, kılıç tamam. Oo, bir tane daha kılıç var. Ben bunu ok sanıyordum yukarıdakini. Şimdi ne yapacağız? Tamam, bu görev bitti. Neyse bir oka geçelim.
Abi şu ayak ne işe yarıyor?
Bak onu bulamadım. Neyse.
Atına binmelisin. Keşke hızlı koşma da olsa ya. Lan şerefsiz. Aa, bizim Alp'imiz bu. Çadırına giriyor ama kız değilim abicim. Aa, sandık. Oo bak ne güzel giriyor. Hoppa.
Atına bin.
Suikastçı ki. Şu kırmızı şey galiba. <laughs>
Senin derdin niye adamları vurmak?
Hayır ha. Adam, çünkü bu düşman bak gözünde maske var. Bir de kırmızı. Geber lan köpek. Tamam başladım. Ya reklam çıktı arkadaşlar. Neyse izleyek bari.
Dur dur.
Tamam. Yeni bölüme git. Atla de. Yine reklam.
Bu ne lan?
Reklam. Videoyu atla. Şimdi şuranın bir fotoğrafını çekelim. Tamam çektik. Şimdi devam ke pompa ke. Elif de görsün.
<laughs> İstersen şöyle tut.
Hop. Görev neydi lan?
Ben de bakarım.
Bir sürü düşman var. Aha geliyor.
Vur onu.
Öldü lan, tek vuruşta öldü.
<laughs> O çünkü çok güçsüz senin gibi.
Kalkan yapıp. Ne?
Dedim ki o çünkü senin gibi çok güçsüz.
Ben onu öldürdüm ha.
Ama gerçekte.
Ya he he.
<laughs> Evet.
He he.
Aa!
Yalancı. Bu kalkan yapıyor lan. Geli.
<laughs>
Ağır çekim savaş. Wow, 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 wow.
Bunda harita var mı?
Ne? Bak.
Varmış.
Ama haritaya girilmiyor. Arkadaşlar Elif Asker'in arkasından gidip gizlice onu öldürmelisin.
Arkanda veya önünde. Kim yaptı onu? <laughs>
Neyi? Aa, arkadaşlar az önce Elif osurdu. Arkadaşlar adamı boğuyorum, adamı boğuyorum.
Asılmadım. Ama asılmadım.
Aa, bayraklarını yırtacağız galiba.
Ben de seni öldüreceğim. Sen beni öldürürsen ben de seni öldüreceğim.
Hayır, eline silah aldı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an tırmanıyoruz.
Öl.
Hop.
Sen çek, ben oyun oynayacağım.
Hop. Geber köpek.
Ay.
Tekfur'u basmalısın. Burada. Nerede tekfur? Mavi olan galiba. Güzide baharatlar.
İğrençsin yemin ederim ya.
Ahtardı. <laughs>
Gelmiş arkadaşlar, gelmiş silahına reçete koymuş.
Ya sus lan sus. El seni döverim ha. Köpek. <laughs> Ya Allah.
En sevdiğim silah. Ama kendime seçtim.
Ya annem beni şikayet ediyor. Aa, yapma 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 yapma.
<laughs>
Tekfur'u bulamadım arkadaşlar. Şurada gibi gözüküyor ama oraya gidemiyorum. Burada gibi gözüküyor ama yok. Şu an üstündeyim arkadaşlar ama yok. Ben aslında yoğum yoğum. Ya nerede bu Tekfur denen köpek haysiyetsiz it?
Al telefonunu buna koy. Bundan oyna.
Arkadaşlar Elif gider misin?
Niye?
Gitmeni istiyorum çünkü.
Tersim.
Boş boş şeyler söylüyorsun ya. Hop. Hop. Tekfur aşağıda galiba. Uah, öldük. Ya nerede ya bu? Uah. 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 Elif küfür etti.
Elmas pupu dedim.
Ya he he anne.
Evet.
Ya bunun aşırı şey ya. Ya bu Tekfur denen haysiyetsiz nerede?
Göreve bak. Tekfur'u bulmalısın. Tekfur yok ki kardeş, nereden bulan?
Bilmiyorum.
Ya sen de şarjı çıkarttım lan yanlışlıkla.
<laughs>
Ya Elif sen niye küfür ediyorsun?
Tamam.
Sen anneye söyleyeceğim ama abine öyle bir şey diyemezsin. Ha, tamam şarj oldu. Cüzide. Arkadaşlar ben şarkı açacağım. Daha siz şarkıyı dinleyin.
Қара қыс ауылыма келгенде, күртілдеген қар ерге түскенде, домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпан. Домбырамды аларман, жүрек сазын шаларман, қайғырғанды еш айтпан. Домбыра сазын ескен атайлар, манесіне ес берген анайлар, ескеніне ой беріп, yüreklerge ses berip, көз ясты қызғанмаслар. Ескеніне ой беріп, yüreklerge ses беріп, көз ясты қызғанмаслар. Ey домбыра!
Ya arkadaşlar reklam çıktı ya. Şarkı ya bak. Biraz az çalsana.
Айдың қайғы сансыз күнінде, батырлар ұйықламаған түнінде, yüreklerin көтерген, соғыстарға күш берген, көпті көрген домбыра. Yüreklerin көтерген, соғыстарға күш берген, көпті көрген домбыра. Ey домбыра! Ey домбыра!
Arkadaşlar bir dakika. Almadım ya. Şarkı bitti.
Кара кыс авылыма келгенде, гуьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазым шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды аларман, юрек сазым шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбыра сазын эситкен атайлар, маьнесине эс берген анайлар, эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эситкенине ой берип, юреклерге сес берип, коьзясты кызганмаслар. Эй, домбыра! Эй, домбыра! Ногайдынъ кайгы сансыз куьнинде, баьтирлер уйкламаган туьнинде, юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра. Юреклерин коьтерген, согысларга куьш берген, коьпти коьрген домбыра.
Эй, домбыра! Эй, домбыра!
Arkadaşlar, şarkı bitti.
Кара кыс авылыма келгенде, гуьртилдеген кар ерге туьскенде, домбырамды аларман, юрек сазын шаларман, кайгырганды эш айтпан. Домбырамды.